Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben Cübbesiz Mahmut. Ben sizlerden birisiyim, halktan birisiyim. Amacım dinden para kazanan, tarikat, cemaat ve hoca olarak etrafınızda gezen grup, kuruluş ya da kişilere karşı sizi uyarmak. Arkadaşlar bu cemaat ve tarikatlardan uzak durun. Bunlar sizi Allah ile kandırmasın. Bunlar sizi Kur'an ile kandırmasın. Hadisleri ayet gibi veriyorlar. Konu bu. Bu videomuzun konusu bir hadisi size vereceğim. Bu hadis aslında ayet değil. Ama önce bir hadisi dinleyelim. Sonra hadisin üzerine konuşalım. Bu nasıl bir hadistir? İnternete <clears throat> bu duanın adını yazdığınız zaman size nasıl okunacağını gösteriyor. Buyurun şimdi hep beraber dinleyelim. Hatta ben komple kendimi kaldırayım.
Allahu Ekber. Amentü billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil âhiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teâlâ vel ba'su ba'del mevti hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh.
Evet arkadaşlar, şimdi duayı dinlediniz. Bunun adı Amentü. Amentü duası. Bu topraklarda 5 yaşındayken, 10 yaşındayken çocuklarımıza öğrettiğimiz duaydı bu. Ben de çok küçük yaşta öğrenmiştim. Ben bunu ayet zannediyordum. Seneler sonra ayet olmadığını öğrendim. Gördüğünüz gibi okunuş tarzı, yazılış tarzı, hatta aralara konan noktalamaya dikkat edin. Bakın aradaki noktalamaya dikkat edin. Orada noktalamalar bile bakın ayetmiş gibi buraya aralara bir de noktalamalar koymuşlar. Bölmüşler 2'ye 3'e. Şimdi nedir bu amentü?
Bundan önce yaptığım videolarda görmüşsünüzdür. Hadisi tarif ederken adam diyor ki namazda okunmaz, Allah'ın sözüdür. Yani vahidir. Vahidir ama namazda okunmaz. Okuyorsunuz. Okumadığınız yer mi var? Ayet gibi okuyorsunuz. Ayet saygısı veriyorsunuz. Ama zehiri balın içine katıyorsunuz. <clears throat> Yani Yasin suresinden bir parça, Bakara'dan bir parça, hatta 63. sure <clears throat> Münafıkun suresinden bir parça ama arada zehirler var. Ne olacak şimdi bu? Bunu ayet zanneden insanlara niçin söylemiyorsunuz bu ayet değildir, namazda okunmaz diye? 63. surenin 1. 2. ayeti, münafıklar diyorlar ki ben şehadet ederim ki sen Allah'ın Resulüsün, elçisisin derler diyor. Münafıkların sözü. Öteki taraftan şer Allah'tandır diyor. Yani şurada bakın, şuradan çalıştırayım.
Allahu Ekber.
Bakın gelecek şimdi buraya.
Amentü billahi ve mahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil âhiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi min.
Ne oldu? Hayır ve şer Allah'tandır. Yani Allah üzerine basa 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 bunun tam tersini söylediği halde siz balın içine zehiri katarak insanlara verdiniz. Allah'tan da korkmadınız. Utanma diye zaten bir şey yok. Sonra çıkmış ilimden bahsediyor, cahillikten bahsediyor. Cübbesiz Mahmut cahil ama bunu ayet gibi insanlara veren, ayet gibi okuyan alim, ulema, öyle mi? Soru çok basit. Bu ayet mi değil mi? Cevap değil. Niye söylemiyorsunuz? İnsanlara niçin bu şekilde aynı Kur'an edasıyla nasıl veriyorsunuz bunu böyle? Bakın Arapçası olmayan birisi bunun Kur'an olduğuna dair yemin edebilir. Diyeceksiniz ki Kur'an'dan bir parça var. Oradan bir ayet, buradan bir ayet al, ayetleri birleştir, araya da olmayan kelimeleri koy. Hop, Kur'an mı oldu? Kur'an'dan dua mı oldu? Kur'an'dan kelimeleri alarak böyle dualar yapmaya kalkarsak neler çıkar? Bir yerden Firavun'u alalım. Bir yerden Karun'u alalım.
Olur mu? Karun'la, Firavun'la ben bir cümle yapayım, koyayım sizin önünüze. Sonra da diyeyim ki bu duadır. Niçin böyle bir şeyi kasıtlı olarak yapıyorsunuz? Sizden öncekiler bunu yapmış olabilir. Siz böyle bir şeyi neden yapıyorsunuz? Ben Amentü ile ilgili video yaptım. Halen daha savunan var ya. Şer Allah'tandır diye daha halen savunan var ya. Allah'tan korkmazlar ya. Allah'tan korkmazlar. Allah kendi verdiği şerre kendisi ceza mı veriyor yani? Allah şerri kendisi veriyor, cezayı da kendisi veriyor, öyle mi? Verdiği şerre kendisi ceza veriyor. Eğer bunu savunuyorsanız ayetle savunun. Deyin ki bak şer Allah'tandır, ayet bu. Yok. Ama siz Arapça bilen Mustafa İslamoğlu'nu, Mehmet Okuyan'ı, Caner Taslaman'ı, bizleri beğenmeyen sizler çok güzel Arapça okuyorsunuz. İşte yaptığınız üçkağıtçılık bu. Yaptığınız hile bu. Arkadaşlar bu ayet değil. Ayet değil. Bu şeytanın hilesi. Şeytanın hilesi. Size bu duayı bakın nasıl veriyorlar. Kur'an okuma tilaveti ile, Kur'an hat sanatı ile, hatta Kur'an'ın içindeki ayet noktalanmalarını da kullanarak size ayetmiş gibi veriyorlar. Ne yaparsanız yapın bu insanları bu hırslarından öne almak mümkün değil. İnşallah Allah'tan korkarlar, tövbe ederler, hadislerle ayetleri birbirinden ayırırlar. Uydurma hadislerle iman etmezler. Adam kendi ağzıyla diyor ki hadisler namazda okunmaz ama vahiydir. Yine kendileri bu vahiy olmayan hadisleri namazlarda okuyorlar. Tahiyyat gibi. Namazda yok ama okuyorlar. Sonra kendileri de kürsüye çıkıp diyorlar ki hadis namazda okunmaz ama vahiydir. Allah eğer iman etmiyorsanız, akletmiyorsanız bu çelişkilerinizin içinde boğulmanızı dilerim. Selam ve dua ile.